Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure gizemlerini paylaşacağım.
Selamünaleyküm.
Ve yanımda Kenji var.
Selam.
Şimdi ilk gizemimiz profesör ve bizim kardeşimiz tarafından yapılan büyük Chica olacak. Gel benimle Kenji.
Geliyor.
İlk önce kutup yerine geliyoruz.
Allahu Ekber. Geldik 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 işte.
Sonraki gizemimiz de burada var. Burada bakın. Heh.
Ama
Boş ver.
<laughs> benim şeyimle parlıyor etraf. Bak benim şeyimle parlıyor.
Evet, sonra boş ver. Bu Chica profesör tarafından büyütülmüş. Çünkü onun küçültme, büyütme cihazı var arkadaşlar. Tamam mı? Bu buradan böyle büyütülmüş. Şuna bakın oğlum. Hatta şöyle.
Oğlum bu etrafı aydınlatıyor.
Neyi alacaksınız?
Bu benim rengarenk şeyim.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Şöyle görüyorsunuz. Kenji'yi ben şu an kameradan izliyorum böyle. Kenji merhaba.
Merhaba.
Burada <laughs> bizim...
Abone olmazsanız sizi döverim. Abone ol.
Şimdiki gizemimize geçiyoruz. Şu yukarıdaki çekme şeyini şuraya koyalım.
Nereye?
Gel. Lan buradan çık. Abi sıkıştı. Şimdiki de geliyoruz.
Hey hey hey, ben çıkamadım.
Bu gevrek.
Ben çıkamadım. Ben çıkamadım.
Çıktın lan.
Çıkamadım.
Oğlum buradan devam edeceksin.
Oğlum çıkamadım ben.
Yumruk at. Ay,
Çıkamıyorum. Heh çıktı.
Tamam. Şimdiki gizemimiz bu gevrek kutusu. Bunun üstüne şöyle zıplıyorsunuz. Bunun dondurmaların sebebi ayıların bunu çok sevmesiymiş.
Gel bakayım.
Bunu ben götürüyorum.
Gemi de. Aga bunda çok az ayı kurtarmışız. O yüzden şey açamıyoruz.
Şimdiki gizemimize geçelim. Gel benimle Kenji.
Saklambaç oynuyor. Neredesin neredesin?
Buradayım.
Geliyorum. Hı.
Şimdi gizemimiz bir futbol sahası.
Bunu ben gördüm.
Evet, onu o buldu.
Kenji. <laughs>
Bakın burada bir futbol sahasımız var.
Ama önce de bulmuş olabilirler. Bilmiyorum.
Evet. Bilmiyoruz ama yine de boş ver onu.
Ben futbolda senden daha iyiyim bu arada.
Ha tabii.
Çok eskiden oynadım.
Bakın arkadaşlar burada
Neredesin neredesin?
böyle bir yer var.
Neredesin? Ha buradasın.
Ve burada gizli yerimiz var. Arkadaşlar burada gizli yerimiz var.
Aa buraya ben fark etmemişim.
Ve burada altın top bulunuyor.
Buna bastığınızda artık altın topunuz geliyor arkadaşlar.
Ama çok iyi altın top. Aa, kırmızı forma giydi.
Arkadaşlar bunu ben buldum bu arada.
Evet, hiç kimse bilmiyor.
Kenji bulmam iyi mi?
İyi, oh. Oh, bayağı iyi oha lan.
Kenji futbol sahasını buldu.
Aga Dünya Kupası futbol şeyi gibi ya.
Bu altın kupayı ben buldum bu arada.
Topu. Ben atarım ki.
Kenji bulmadı.
Ay ben niye atıyorum?
Şimdiki gizemimize geçiyoruz. Kenji gel.
Geliyorum hacım.
Gel. Tekrar kutuba gidiyoruz. Aslında kutuptayken de gösterebiliriz ama.
Kutupta bir sürü gizem var. Aga binlerce gizem var ama bilmiyoruz işte. Neredesin?
Kutuplardayım.
He, şu an kutupta değil.
Tak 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 kapıda kim var? Şu an kutuplardayım.
Az önce bir şarkısı.
Burada böyle bir kutu şeyimiz var. Topumuz. Ama önemli olan bu alttaki mağara.
Ya oyna başlayalım.
Bu alttaki mağara bizim için çok önemli.
Evet.
Burası bizim kardeşimizin odası. Ve
Dur okuyayım ben. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesi neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmemesi diye yakında ayı köyünde ayıracağım.
yani bizim üçüncü kardeşimiz. Ve bu da bizim kafesimiz galiba arkadaşlar. Ve burada bir sürü bal var. Ama
Ve şeyin evinde ne arıyor? Koca evde.
onu boş ver.
Aramasın.
Profesörle çalışıyordu o yüzden. Lan nasıl çıkılıyor da? Ha, A'ya basın gelmiş. Arkadaşlar aslında bu telefon tabletten oynanacak bir oyun değil. Aslında Nintendo'dan oynanıyor. Ama o yüzden A, B var.
Tamamen PlayStation. Ama ya oğlum tabletten oynamak daha iyi.
Evet.
PlayStation zor.
Arkadaşlar şimdi büyük eve gidiyoruz. Gel benimle Kenji.
Gülüyoruz amanına.
Sen ne diyor?
Ya onu diyemiyorum işte ya.
Aga sana reklam geldi.
Aga reklam çıktı ya. <laughs>
Üstüne biraz zıplayayım bari. Doink. Doink.
Ya şey kapanırsa?
Doink. Neyi kapat? Hayır.
Of, hadi bitsin artık. Heh, geldim.
Gel Kenji. Şimdi durağımız Lego ev.
Geliyor.
Bunun bir sebebi var. Onun şimdi göreceğiz.
Bir tane fare, ben anlatmayacağım şimdi.
Evet, bir fareyiz.
Bir tane dost fare. Dur dur dur. En yüksek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ben senden daha fazla uçtum.
Şu kurabiye taşıyan farede bir sorun var.
Kurabiye mi? O böcek olmasın. Arkadaşlar şimdi bu yavru fareye geliyoruz. Çünkü bu Minecraft göndermesi yapıyor. Bakın. Tuğla kalede yaşamak şu ünlü oyunu küplerle oynamak gibidir.
Evet.
Küplerle hangi oyun oynanıyor?
Minecraft.
Minecraft oynanıyor, evet. Başka ne var? Onun yanında şeye dönüşürsen ne olur?
Ama aa, burada gevreğe dönüşebiliyor muyuz?
Ne? Bekle, burada başka şeylere dönüşüyoruz.
Ama nasıl?
Bekle bakayım. Oo!
Neye dönüştün?
Kayboldum.
Bak gözükmüyor kalp olman.
<laughs> Buradayım.
Kalp olman gölge.
<laughs> Bak bakayım. Neredesin? Arkanı dön. Arkanı dön.
Hı.
Yok, ben cidden diyorum.
Ay. Aga bak buluyorum seni, tamam mı?
Kağıt uçak oldum.
Buluyorum seni, tamam mı? İki kez vurmuş gibi oluyor.
Bekle bakayım ne olacak şimdi?
Kalp, aa gözüküyor kalp. Ama bu kalbi alamıyorum.
Kayboldu. Aa, şimdi geri oldu.
Arı gevreği. Bu ne lan?
Burada başka şeylere dönüşüyormuşuz arkadaşlar.
Tek uçak var.
Lego oldum.
Lego.
Ben bu Lego ile birleşeceğim.
Aa, bu Lego'da kamuflaj olabilirsin.
Ben bu Lego ile birleştim. Ay.
Üstünde zıplıyorum.
Arkadaşlar ben bunu hiç bilmiyordum. Başka Legolara her şeye dönüşebiliyormuşuz.
Dur üstünde bir şey yapacağım. Dur.
Tamam.
Hı.
Bundan nasıl dönüşelim? Şimdi o bizim kanalizasyona gitmem. Boş ver, şuraya geleceğiz. Gel buraya arkadaşlar.
Burada şey var.
Rick and Morty.
Bir çizgi filmden gönderme var burada.
Evet ama biraz kötü bir çizgi film, ben sevmiyorum.
Çizgi film bayağı kötü bu arada.
Bak söyleme.
Kan ne?
Hayır söyleme. Tamam. Arkadaşlar bu Rick. Şu saçlardan anlayabiliyoruz.
Evet.
Ama girilmiyor. Bari portal olsun. Şimdi gelin. Nereye gidiyoruz? Tuvalete.
Tuvaletim geldi benim.
Ne alaka var?
Neredesin?
Gerekiyor.
Neredesin? Oğlum bir sürü böcek var. Siz ne ara temizlediniz burayı?
Bunu boş ver. Uy, kanalizasyona girmemiz gerekiyor.
Benim canım gitti.
Arkadaşlar kanalizasyonda şuraya gitmemiz gerekiyor.
Sen öldür böcekleri.
Buradan gittiğimizde ne var biliyor musunuz?
Neredesin?
Gel buraya.
Gel Kenji.
Ninja kaplumbağalar var.
Evet. Burada bizim maskeli eliflerimiz var.
Ninja Piri Mario.
Bizim şu pizza hava pompaları var. Bakın burada da pizza var. Pizza.
Misa mio.
O da pizza, pizza, pizza.
Bu pizzayı ezeceğim.
<laughs> Ben burada niye böyle oluyorum?
Ay ay ay.
Hı? Kalp oldum. Ay.
Ben iniyorum. Seni almalıyım kalbim. Hı.
Tamam şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Benim cam vurmam gerek. Yardım et.
Tamam gel. Hı.
Benim cam vurmam.
Gel benim oğlum.
Ama bir tane ayı var. Onu nasıl kurtarıyorduk?
Aga buraya gel. Gel şunu.
Şimdi bunların ağzına. Arkadaşıma vurmak nedir?
Hmm.
Gel.
Uy. Uy. Ay amanım.
Yine canım.
Hı. Hadi bay bay.
Allahu Ekber.
Sen ben burada kaniflasyon olacağım. Benim oyunda en sevdiğim gevrek nedir? Benim oyunda en sevdiğim.
Oğlum beni şuraya atlatsana ya. Yapamıyorum. Heh. Tamam.
Aga zaten buraya atlayacaktım.
Nereye?
<laughs> Evet oraya.
Uy. Ayı var mı burada?
Havaya ayı vardı, onu kurtardık. Benim oyunda en sevdiğim şey ne? Benim oyunu
Oğlum bir tane pembe ayı var. Onu kurtarmamız gerek.
tuvalet kağıdı ol.
Kurtarabilir miyiz?
<laughs> Tuvalet kağıdı olan ben.
Tuvalet kartını kurtar. Aa süt oldu.
Aa süt mü oldu lan? Şimdi ne olacak?
Dur şu altınları toplayayım söyleyeyim.
Tuvalet kağıdı olmuş. Ah,
Dışarı görüyorum.
ben yaşıyorum.
Uçan
Bu
uçan araba.
ve şöyle bir şey var. Zaten bunu bilmeyen yok. Bizim mal bakıyor.
Ne bakıyor oğlum?
Uy.
Anne yapamadım ben bunu.
Başka gizem var mıydı lan?
Ya niye korkunca anne diyorlar? Çünkü anne seni korur.
<laughs> Sen buradan çıkıyoruz hadi.
Ya tamam. Ayı köyüne. Evet. Ah, şimdi kaç altınım var acaba?
Bu arada altın şeyi biliyor muydun lan?
Abi yine reklam çıktı.
Yeah. Columbus Ederus seni. <laughs>
Şu anda ben video yapsaydım hep reklam çıkıyor.
Şimdi oraya gideceğim. Böylece bunu.
Ami. Yumi.
Şimdiki gizemimize geçildi.
Hep kolay yerlere gidelim.
Gel benimle. Karvasına gidiyoruz.
Vız vız. Oo. Havalı giriş.
Geldin mi? Bekle, bir şey diyeceğim. Onun için geldim. Bir şey denemek için sadece.
Ben altın, ben tüm
Olur mu? Gerek oldu.
Aa, böyle ağaç buralarda var, doğru.
Yani burada
Şu giydiğin ağaç var ya, işte buralarda var bak. Eski değil bu ağaç.
Ben kardan adam.
Aga en iyi bölüm bence karlı bölüm, değil mi?
Evet. Penguen oldum. Penguen bana saldırır mı böyle?
Bakalım. Şey penguensin var.
Hayır, saldırıyormuş. <laughs> Hayır.
Ana bu geliyor lan. Ha gidiyor.
Geliyorsa niye?
Sana gidiyor. Selam penguen.
Ben hayır vazgeçmiyorum lan. Kaya oldum.
Kaya.
Ben bir kaya.
Kaya olarak hayatına devam <laughs> ediyor.
Alaka.
Ha tabela.
Tabela oldum.
Tabela tabela.
Ne penguen oldum. Merhaba penguen kardeşim.
Aa şu evlerden olur musun acaba?
<laughs> Öyle bir şey olsa çok garip olur.
Merhaba penguen. Aa!
Aga cidden. <laughs>
Nasıl oldun? Ben dedim oldun lan. Bakayım içine girebiliyor muyum?
Çok garipti.
Aa içindeyim.
Ciddi misin lan?
Aga böyle olmam bir garip.
Bir denesene sen de, çok havalı oluyor.
Aga nasıl? Burada saklambaç oynarsam.
Ben bunu yutacağım. Oo.
Burada saklambaç oynarsam.
Kazanırım.
He.
Aga sen de olsana be.
Aga dur bir şey deneyeceğim. Bak. Aa bu burada duruyor lan. Gel lan. Öl lan.
Bir şey diyeceğim Kenji.
Hı.
Sen ev o ben ev olmak çok saçma dediğimde ev oldum.
Evet ben dedim ev oldum.
Çok garip oldu.
Aga burada donan penguen var. Niye acaba?
Aga şimdi başka bir şey olacağım. Penguen oldum yine.
Aa, Fener olmuş.
Bu arada ne olduğunu bilmiyorum. Aydınlık veriyor mu? Yok.
Vermiyor. Bu ağaç demek ki buralarda varmış.
Evet.
Kamuflaj. Aa. Aa.
Geyik. Çit.
Ha, çit olması
Çit. Öyle miymiş?
Ölmüş ya.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.